Merhaba arkadaşlar, ben arkadaşlar. Biliyorsunuz ki ben bir benim ikinci YouTube kanalım var arkadaşlar. İkinci YouTube kanalım da arkadaşlar Roblox videoları çekeceğim. Görürsünüz arkadaşlar, bu benim birinci ve ilk başladığım kanalım YouTube arkadaşlar. Bu kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda aynı zamanda arkadaşlar benim ikinci kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Biz hemen videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, tekrardan merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven V P oynuyoruz. İki saattir bildirimler geliyor arkadaşlar. Çok şey abone olmuşum. Arkadaşlar bugün Brookhaven'de ne yapsam ne yapsam diye düşündüm. Birazcık aksiyon çok seviyorum. Ve bugün banka soyacağız. Evet. Arkadaşlar fakirim, ben bu arabayı çaldım. Evet evet. Arkadaşlar herhalde polis geliyor. Bu bankanın önüne mi çekeyim? Önce çeksem ya plaka belli olmaz mı? Ha şimdi biz hemen silahlarımızı şuradan kuşanalım. Aa ben yapmadım abi. Abi, abi ben yapmadım. Ağzına tüküreyim. Bir yaptım. Çıkla. Abi ciddi ben yapmadım abi. Abi ben yapmadım abi. Abi ben yapmadım abi. Abi arabam çalındı. Ben yapmadım. Ciddi ben yapmadım. Arkadaşlar şu an bayağı şu ben bir gireyim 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 abi. Okey abi. Birisi var mı? Süper süper. Şu aldım. Para çalalım.
Tabii ki. Arkadaşlar diğer bankayı soyacağız onu. Anam bura nere? Gizli geçit buldum. Videonun anlamı değişti. Gizli geçitlerin yeri diye videom. Burası nere? Lan bura nere? Abi buna basınca kapanıyor. Buna basınca açılıyor. Ağzına tüküreyim. Bomba. Burası neresi? Ana. Şöyle bakayım abi. Bu ne? Aa, sana. Arkadaşlar. Burası neresi? Burası boş bir yer. Oradan geliyorlar. Oradan paralar çalıyorlar. Sonra burada biriktiriyorlar. Ana. Başka gizli geçit var mıdır? Bir gizli geçit. Bir yandan gizli geçit. Gizli geçit başka nerede olabilir ki? Bir hastaneye gidelim ne olur olmaz. Belki orada bir gizli geçit olur ya. Selam, ben hastayım. Şu an hasta taklidi yapıyorum abi. Nerede bir şey? Bir şey var mıdır ya? Bir şey yok gibi gözüküyor ama bence var. Kesin burada bir şey var. Burada bir şey var ama çözemedim. Arkadaşlar yorumlarda burada bir şey var mı diye yazar mısınız? Be yok ki ya.
Bir şey yok gibi gözüküyor. Yok abi, bende burada bir şey yok da. Benim kafam şu an baya karıştı. Anam! Bu ne? Arkadaşlar! Lan! Arkadaşlar orası neresi? Arkadaşlar bir şey var. Orada kapı var. Bu, bu, burası neresi? Bura nereye? Vay çakal. Burada ne yapıyorlar? Bir şey anlamadım. Ananı sikeyim. Bu ne? Bunlar ne lan? Bir yere dokunmadan ben buradan kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu hastaneye bir de öleyim gitmem. Öleyim gitmem ben bu hastaneye arkadaşlar. Buradaki gizli geçide bakın ya. Hemen ben polise gideyim ya. Abi. Tüküreyim ya. Polis yok mu ya? Şurada acaba gizli kameraya baksak mı? Burası SWAT ama hadi. Polislerin burada kamerası. Polislerin her yerde kamerası. Dur. Dur bir dakika, burada bir şey yok. Polislerin yeri. Hapis.
Da, daha demin oradan biri gitti. Daha demin oradan biri gitti. Oradaki daha demin sesi duydunuz arkadaşlar. Daha demin sesi duydunuz. Aga. Arkadaşlar gözlerinizle gördünüz. Arkadaşlar. Bu gerçek miydi? Daha demin oradan biri mi geçti arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Aracın tekerleği bizde ya. Ben bunu görmedim duymadım ha. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz.